Şu anda izlediğiniz video herhangi bir kamera kullanılmadan tamamen bilgisayar ortamında oluşturuldu. Dolayısıyla teknik olarak aslında izlediğiniz hiçbir şey gerçek değil. Bu videoyu çok dikkatli izleyin çünkü başlıkta yazan cümleyi aslında şu anda birlikte test ediyoruz. Ne bir kamera ne de kameraman ya da ışık kullanılmadan oluşturulmuş bir video izliyorsunuz. Peki neden? Kamera karşısına geçip içerik üretmek de mi artık bize zor gelmeye başlıyor? Şöyle göstereyim. Bunu daha net anlatabilmek için şimdi birlikte arabama geçelim ve biraz da orada devam edelim. Geçtik mi? Ha, evet. Kamera açık mı şu an? Tabii ki değil. Çünkü kamera yok. Peki kamera olmaması ne anlama geliyor? Tek derdiniz kamera maliyetinden tasarruf etmek değildir diye düşünüyorum. Çünkü içerik üretmek emin olun farklı şekillerde de olsa maliyetli bir süreç. İster kamera ve ışık kullanarak, ister bilgisayarda üretin, her işte olduğu gibi bu işte de karşımıza maliyetler çıkacaktır. Peki neden kamera karşısına geçip anlatmak yerine bu videoyu bilgisayarımda oluşturdum? Daha az önce stüdyodaydım. Şimdi arabamın içerisinde. Şimdi yine stüdyo. Şimdi de yeniden arabamın içinde. Tahmin edebileceğiniz gibi aslında fiziki olarak bir yer değiştirme durumu söz konusu değil. Buradaki asıl amaç da yer değiştirmek değil zaten. Bütün mesele aslında zaman kazanmak. Ki aslında bu sürecin YouTube videosu yapmakla pek bir ilgisi yok. Bu bir film projesiyle ilgili. Filmin konusundan dolayı hazırlık aşamasında yapay zeka ile ilgili araştırmalar yaptım. Daha sonra filmin konusuyla doğrudan bağlantılı olduğu için bazı sahneleri yapay zeka ile oluşturdum. Tabii bu testler her zaman istediğim ölçüde yeterli sonuçları vermedi. Bu aşamada eksikleri ve ihtiyaçları detaylıca belirleyip çözümün kendi yapay zeka aracımı yapmak olduğuna karar verdim. Ve bu süreç film için bana daha da ilham verdi. Oluşturduğum yapay zekanın adı Aura ve bazılarınızın bildiği gibi filmimizin adı da Aura. Bu video itibariyle bu kanalda izleyeceğiniz içeriklerin büyük çoğunluğu da bu teknolojiyle oluşturulacak. Sebebi ise çok basit. Sizce de daha iyi bir test ve geliştirme ortamı olabilir mi? Şimdi ilk soruya dönelim. Neden? Neden kamera karşısına geçmektense bilgisayar ortamında üretim yapalım? Günümüzde kullanabileceğimiz birçok yapay zeka aracı var ve günden güne de gelişiyorlar. Bu yüzden Aura'yı tasarlarken bir mühendis gibi düşünmedim. Bir yönetmen gibi düşündüm. Filmlerimi önceden tasarlamak aklımdaki sahneleri daha hızlı görebilmek ve gösterebilmek için. Tabii fizik kurallarının sınırlarına takılmadan aklımdaki sahneleri kolayca gerçeğe dönüştürebilmek de güzel bir avantaj. Gerçeğe dönüştürebilmek. İşte sihirli kelime. Gerçek. Muhtemelen çok yakın bir gelecekte gerçek algımız tamamen değişebilir. Teknolojiyi etkin kullanmak tabii ki çok önemli ama doğru kullanmak da bir o kadar önemli. Yapacağınız işlerde genelde şu dört şeye ihtiyacınız olur. Yetenek, çaba, maliyet ve zaman. İlk ikisi varsa son ikisinin size engel olmasına asla izin vermeyin. Ve en önemlisi de sonuncu maddeyi, yani telafi edilemeyen, yerine konulamayan olanı, zamanı iyi kullanın. İşte o sonuncu madde ilk sorduğumuz sorunun cevabı. Zaman. Bu teknoloji bize zaman kazandırıyor. Üretim yapmak için teknolojiyi etkili biçimde kullanmak daha fazla ve özgürce üretim yapma fırsatı sunuyor. Bu da bizim açımızdan daha hızlı gerçekleştirebileceğimiz yeni projeler, filmler ve yepyeni içerikler anlamına geliyor. Eğer anlatacak hikayeleriniz varsa teknoloji size bunu destekleyecek fırsatlar sunabilir. Yapay zeka ve benzeri araçları kullanırken motivasyonunuz tembellik değil üreticilik olduğu sürece benzersiz işler ortaya çıkarabilirsiniz. Ama önemli bir ayrıntıya da dikkat etmek gerekiyor.
Yapay zekaya senaryo, kitap ya da şiir yazdırmak ya da şu filmdekine benzer bir hikaye oluştur, şu dizi gibi bir dizi senaryosu oluştur demek, hiçbir şey üretemeyecek kadar yeteneksiz olduğunuzu açıkça kabul etmek demektir. Unutmayın ki sanat, duygu, düşünce, hayal gücü ve estetik algıların ses, renk, söz, hareket, biçim gibi araçlarla ifade edilmesidir. İnsan ruhunun çevresiyle ve kendi iç dünyasıyla kurduğu ilişkinin yaratıcı bir dışavurumudur. Sanatın değeri insan fikrine ve duygusuna dayanır. Yapay zekayı ve teknolojiyi hayallerinizi gerçekleştirmek için kullanmakla, hayal kurmaktan vazgeçecek kadar teknolojinin esiri olmak arasında ince ama bir o kadar da önemli bir çizgi olduğunu unutmamak gerekir.
Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.